235. Mektûb. Bu mektup Molla Abdülgafur Semerkandi, Hacı Bey Firketi ve Hacı Muhammed Eşref Kâbili'ye yazılmıştır. Bu yolun büyüklerini sevmek dünya ve ahiret saadetinin sermayesi olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun sevgili peygamberine ve âline ve eshabının hepsine salat ve selam olsun. Bizi sevenler iyi biliniz ki arka arkaya gelen kıymetli mektuplarınız sevginizin çokluğunu, bir an önce kavuşmak istediğinizi bildirdiği için bizleri çok sevindirdi. Allahü Teala bu yolun büyüklerine olan muhabbetinizi arttırsın. Bu sevgiyi dünya ve ahiret saadetinin sermayesi biliniz. Bu sevginizin artması için Allahü Teala'ya dua ediniz. Bu sevgi insanın İslamiyete uymasını kolaylaştırır. Batının cemiyeti, yani kalbin her an Allahü Teala ile olması bu sevgiyle elde edilir. Eğer dünyanın bütün sıkıntılarını ve zulmetlerini, lekelerini kalbe doldursalar, bu sevgi bulunursa hiç üzülmemelidir. Ümitli olmalıdır. Eğer kalbe dağlar gibi çok haller ve nurlar yağdırsalar, fakat bu sevgi kıl kadar azalsa, bunları haraplık, felaket bilmelidir ve istidraç olduğunu anlamalıdır. Buna sıkı yapışıp sonra işinize bakınız. Kıymetli ömrü lüzumsuz şeylerle boş yere geçirmeyiniz. Farisi Beyt tercümesi. Sana söyleyeceğim hep budur. Çocuksun, yol ise korkuludur. Size ve doğru yolda gidenlere ve Muhammed aleyhisselam'ın yolunda bulunanlara selam olsun.